Başkasının yaptığı konuşmadan dolayı hakkınızda açılan davanın 5. duruşmasında beraat verilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, ben son duruşmaya katılmadım. Ee, hapishanedeyken yazılı ifade vermiştim. Çıktıktan sonra da bir defa katıldım. Hakim beni gördü. Konuşanı da biliyorum. Video önünde, video önünde. Ben de karşısındayım. Konuşanla benim aramda da 20 yaş fark var. Her şeyimiz de farklı. Buna rağmen mahkemeyi uzattı, uzattı. Adli tıplara kadar gönderdi. Burası yetmedi. Ta İstanbul adli tıpa kadar gönderme gibi bir rezalete imza attı. talimat aldığını bence açıkça göstermiş oldu. Hiçbir hakim böyle bir rezalete imza atamaz. Konuşan belli, ben de karşısındayım. O olmadığım ortada. Bu ancak talimatla olabilir böyle bir şey. Bildiğiniz gibi işte en son İstanbul Adli Tıp'a gittik. Orada ses kaydı yaptılar. Sanki ses kaydı burada yapılamıyormuş gibi. Ve adli tıp bunun raporu eksi iki olarak geldi. Yani adli tıp e, artı bir, iki, üç, dört ve eksi bir, iki, e, üç, dört de herhalde tam hatırlayamıyorum ama böyle bir sistemler var. E, yani artı dört olursa mesela bu kesinlikle aynı kişidir artı üç olursa aynı kişi olması e, mümkündür gibi. Buna benzer bir takım böyle kı şeyler, kıstaslar koymuşlar. Eksi e, iki de de e, bu kişi olmaması mümkündür diyor. Öyle rapor vermişler. Yani konuşan kişiyle benim aynı olmamam mümkünmüş. Yani yüzde yüz aynı değil diyememiş. Yani aynı olma ihtimali de kısmen de olsa varmış yani sanki. Tam bir rezalet. Yani öyle bir devir yaşıyoruz ki, öyle bir devran yaşıyoruz ki, ne mahkeme kaldı, ne adli tıp kaldı, Hiçbir şey bırakmadılar. Para para da kalmadı, adalet de kalmadı. Hiçbir şey bırakmadılar. Hepsini içine ettiler. Açıkça o konuşan kim oldu? Herkesin bildiği birisi. Ben adını vermeyeceğim. Çatlasalar, patlasalar da vermeyeceğim. Adını vereyim diye bana bu mahkemeyi açtılar. Ben biliyorum. Sırf uğraştırmak için değil. Onun adını vereyim. Ben değilim filandır bilmiyor musunuz? Diyeyim. Böylece Alparslan Hoca birini ihbarda bulundu. Muhbirlik yaptı diyecekler. Ben o zaman da dedim. Ben muhbirlik yapacak adam değilim. Hakime de söyledim. Bana kim diyor? Ne kadar sorarsan sor, söylemeyeceğim. Sen çok iyi biliyorsun. İstihbarat da çok iyi biliyor. Emniyet de çok iyi biliyor. Savcı da iyi biliyor. Hakim de biliyor. Yalancılık yapmayın. Bana söyletmek istiyorsunuz. Söylemeyeceğim. Ben kendime muhbir dedirtmem. Bunu şerefsizler yapar. Ben öyle birine benziyor muyum hiç? Söylemedim. Baktılar ki olacak gibi değil. Oyun bozuldu. Bari biraz uğraştıralım, yoralım dediler. Ta İstanbul'a kadar da gönderdiler. Neyse iyi oldu. Gittik orada bir konferans yaptık. Sonra adli tıbbın önünde bir basın açıklaması yaptık. Şimdi hakim bey tutmuş. Bugün berat, şey dün, dün müydü? Dün berat vermiş. Ama hangi maddeden vermiş? Şimdi beratlar kısım kısımdır. Beş çeşit. Arkadaşlar buraya onu da eklemişler soruya. A bendinde diyor ki, bu CMK 223, onun A bendinde, yüklenen fiilin kanunda suç olarak tanımlanmamış olması, yani suçun unsurlarının oluşmaması, bu böyle ifade edilir de biraz kanun şeyler, lafızları biraz farklı, biraz garip yazıyorlar. Yani suçun unsurları oluşmazsa buradan A'dan berat verir. Yüklenen suçun sanık tarafından işlenmediğinin sabit olması. Benimki buydu aslında. Bana buradan vermeliydi. B maddesinden. Yüklenen suçun sanık tarafından işlenmediğinin sabit olması. Sabit ben ben olmadığım meydanda. Video ellerinde. B'den vereceğine tuttu, E'den verdi. E, e neymiş? C'yi okumaya gerek yok. E de şu, yüklenen suçun sanık tarafından işlendiğinin sabit olmaması. Yüklenen suçun sanık tarafından işlendiğinin sabit olmaması. Yani e, o suçun benim tarafından işlendiği sabit olmamış yani diğer bir ifadeyle delil yetersizliğinden. Türkçesi bu. Delil yetersizliğinden berat. Halbuki delil yetersizliğinden değil. B maddesinden vermesi gerekirdi. Ama adli tıpta aynı talimatı aldığı için eksi dörtten vermesi gerekiyordu raporu. Eksi dört olsaydı kesinlikle bu kişi farklı kişidir. Şeklinde rapor verecekti yani. Oraya da talimat gitmiş. Eksi dörtten verme. Onlar da demişlerdir ki ya bu kadar da kendimizi rezil edemeyiz. Ne diyelim yani şimdi aynı adam mı diyelim? Yani iyicene bizi rezil mi edeceksiniz? Ya o zaman eksi ikiden verin demişler herhalde. Hiç olmazsa beraat da böyle verilsin yani kesinlikle bu kişi o kişi değildir diye verilmesin, yani B maddesinden, B bendinden verilmesin, E bendinden verilsin, yani suçun e, sanık tarafına işlendiği sabit olmamıştır. Yani delil yetersizliğinden beraat verilmiş olsun. İğrençler yani, iğrençler. Bu beraat, olması gereken beraat değil. Ama zaten bu mahkemenin hangi bir tarafı doğru ki? Deve misali yani. Deve misali yani. Deveni, deveye demişler boynun niye eğir? Demiş nerem doğru. Şimdi bu mahkemenin neresi doğru ki? Kararı da böyle olacak tabi. Biz bu karara itiraz edeceğiz istinaftan döner mi dönmez mi bilmiyorum onlar da İstanbul Adli Tıbbın raporu eksi iki olduğu için hakim de böyle karar vermiş ne yapsın deyip karar doğrudur da diyebilirler ama biz yine itirazımızı yapacağız konuşan kişi işte bu ben de buyum farklı oldu apaçık meydanda Yani bu karar suçun yani delil yetersizliğinden değil aynı kişi olmadığı sabit olduğundan diye verilmesi gerekiyordu. Bu kadarını yapabildiler. Uğraştırdılar, sonra da bunu yaptılar. Kıyamet günü görüşeceğiz. Bu dünyada adalet zaten bırakmadılar. Onun için bu gayet normal. E zaten hakim talimattan, talimata göre davranmayan yiğit bir adam olsaydı, Zaten ilk gördüğü anda videoyu zaten beni tanıyordur. Gördüğü anda bu kişi o kişi değil derdi olur biterdi. Mahkemesiz beraat verirdi. Direkt beraat sistemi var mahkemede. Mahkeme olmadan beraat. Onu yapabilirdi. Zaten onu yapacak adam olmadığını gösterdi. İşte verdiği de bu kadar. Neyse. Kendileri bilir, kendilerini rezil ettikçe ettiler.